Sen söyle hadi.
Bugün ayın kaçı ki?
On yedi.
on yedisi mi?
on yedi galiba.
on yedi Mart iki bin yirmi dört.
Kardeşim.
Kardeşim Dilek Güney'in bugün gitme günü. Heyecanlı heyecanlı video ve resim çekimi yapıyor.
Dilek varar dileğini.
He.
<laughs> İşte annem hala fotoğraf çekileceğiz diye ekrana gülümsüyor.
<laughs>
Annem o video resmen artık yok. Babam da böyle üşüyor. <laughs>
İyi.
Eh.
Titriyor, titriyor.
Sizin de kaldı bir haftanız köye.
Evet.
Bir hafta sonra siz de yolcusunuz. Ev sana emanet.
Kısmet olursa.
Ev sana emanet.
E bana ne emanet?
Eyvallah emanet.
Sana.
Sana emanet.
Yani e bak babam doğru söylüyor. Allah'a emanet, bitti.
<laughs> Bitti.
Kimseyi kimseye emanet etme.
Olsun.
Emanetçi Allah.
Gelene kadar ev sana emanet.
Emanetçi Allah. Orada bak benim paşam duruyor. Paşalarımın da bir resmini al.
Onlar da hep yana bakıyor. Kapıya baksalar yine iyi.
Sen yok oradaki bana bakıyor ama.
İyi.
Çek paşalarımı da öyle bir. Ara sıra da üçüncü resmi de senden bekliyorum.
Nasıl yani?
Bilmiyorum artık senin özel yeteneklerinden. Bir tane ayarla bir şey.
He, oraya mı diyorsun? Ayarlarız, ayarlarız.
Yani.
Ayarlarız.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam diyorsanız tamam.
Tamam.
Tamamdır, tamamdır.
Nasıl?